Yolculuğun ardından. Bildim, sevinç, çiğnediğim yolda bir yakınlık duygusu yalnızca veya bir yakın temas umudu ve belki de hepsi bu. Tuz dökmekmiş yaraya, buymuş diyorlar serencam. Ne görünmüş bir düştür bize vuslat. Tekmil yollar izsiz ve ıssız bir çöle çıksa bile hala ayrılıktayız ha, vay be bu ne muamma diyen kim? Bengisu sensin ve ben seni arıyorum.
Ya birisi vardı, çok hakim konuşuyordu. Çok hakim konuşuyordu. Ben de merak ediyordum. Diyordum acaba bu
Em dibêjin ji bo xatirê van şehîdê me, van lehengê me ku bi sala şer kiribûn, ku bi sala serê çiyayê Kurdistanê mabûn. Mixabil miradê wan bi aşîtiyê nebû, aşîtî nedîn. Em dibêjin ji niha wiha de em nema xwînê dixwazin. Em dibêjin ji xwînê re bes e. Ji şer re bes e. Bera ti kes jî nemre. Bera hêsirê ti dayika jî neherikin. Em dibêjin bera keda wan jî em ji bo keda xwedî derkevin li keda wan, li karê wan. Li vê ez çi bibêjim? Yanî ji ber ku niha hingî dilê me tije ye em nizanin em ê ji ku dest pê bikin. Wek em bibêjin Sirri Süreyya Önder yekî merivkî Tirk bû, bi ûjdan bû, bi merhemet bû. Bedena wî yanî bedena xwe li ser vê dawê kir. Em dibêjin bi hezara şehîdê me hene, hezar hezar silav li wan be, bera rehet rakevin. Dawa wan li erdê namîne, înşallah wê bariş bê.
Ali Haydar Kaytan bir siyasal bilimciydi. Ya sadece bir devrimci kimliğiyle tanımlayamazsın. Bir sosyologtu, bir edebiyatçıydı. Yıllarını dağlarda tüketirken o toprağın, o halkın kendine verdiği manevi değerlere dönüştürdüğü o duyguyu kalemle şiirlerle dile getirdi. İşte onlarca eseri var, paylaştı. Onlar bize manevi anlamda miras bıraktılar. Mirasları da şudur: onurlu yaşamak, özgür yaşamak. Özellikle Kürt halkının ulusal değerlerine sahip çıkması gerekir.
Biz kendi ulusal değerlerimize sahip çıktığımızda onların anısına da sahip çıkmış oluyoruz. Yani bunu her Kürt bireyi, özellikle siyaset yapan, politika yapan, sosyal yaşam içerisinde ideolojik bilinci olan, ulusal bilinci olan arkadaşlar ibadet eder gibi bu arkadaşları anmalılar.
Söyleyecek çok şey var ama sözün özü, onlar bir halkın kurtuluşunda ilk çakmağı çakanlardı. Onlar önderliğin ilk yoldaşlarıydı. Bir halkın derdine derman olan insanlardı. Onları sözle anlatılmak imkansız. Bir hayat borçluyuz onlara. Hayatlarını bu uğurda verdiler. Böyle bir insanlara öldü diyemeyiz. Onlar binlerce insanın yüreğinde yaşayacak. Anılarına saygıyla ve onların düşüncelerini sahiplenerek, onların izinden yürüyerek karınca kararınca hepimizin boyun borcu. Tekrar hürmetle saygılar. Yeni bir süreçle yeni gelişmeler çok heyecan verici, çok sevindirici, umut verici. Diğer yandan böyle üzücü haberler de alıyoruz tabii. Fakat üzülmek değil, onların düşüncelerini yaşatmak asıl olan. Yeni sürece de herkesin başkanlığı, önderliği doğru anlayarak sürece doğru katılması önemlidir diye düşünüyorum. Önderlerin söylediği gibi bu son değil, yeni bir başlangıçtır. Her zaman için böyle büyük çıkışlar, büyük devrimler olmuştur. Bu harekete de öyle bakıyorum. Yeni sürece de büyük bir umutla, büyük bir inançla. Çünkü karşı taraftan değil, mücadele eden halkların kendini örgütleyip kendi kararlılığıyla bu barışa ulaşacak. Ona inanarak söylüyorum. Barış için her şey yapmaya değer. Umuyorum biz de o günleri görürüz.
Ben 90'lı yıllarda üniversitede öğrencilik yaptığım dönemlerde kendilerinin hikayelerini duymaya başlamıştım. Çünkü her iki devrimci yoldaşımız da benden bir 20 küsür yıl önce 70'li yıllarda Ankara'da öğrenciydiler.
Ve Tuzluçayır'da bir gecekondu evinde bir araya gelerekten büyük hayallerini konuşuyorlardı. Kürdistan'ın bir sömürge olduğunu konuşuyorlardı. Türkiye'nin sıkıntılarını konuşuyorlardı. Demokrasi sıkıntılarını konuşuyorlardı. Daha güzel günleri hayal ediyorlardı o gecekondu evinde. Ve onların hikayesini duyduğumda gerçekten çok etkilenmiştim. Hatta bir gün Tuzluçayır'a gittiğimi, oralarda dolaştığımı hatırlıyorum. Ve tabii ki Çubuk Barajı'nda da bir takım toplantılar yapıp bir takım görüşmeler yaptıklarını biliyorum. Onlar tam anlamıyla bir özgürlük ve hakikat savaşçısıydı. Onların varlıkları da şehadetleri de bizim devrim mücadelemizde çok ciddi izler bırakmıştır. Ve anılarının önünde saygıyla her zaman eğiliyoruz. Sadece onlar değil, onların nezdinde devrim için, barış için, özgürlük için, demokrasi için toprağa düşmüş bütün şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Hiçbirisini unutmayacağız ve onların anıları her zaman mücadelemizde yaşayacaktır. Ve onların tam da Tuzluçayır'da hayal ettikleri o güzel günlere ulaşabilmek adıyla gerçekten var gücümüzle çalıştık, çalışmaya da devam edeceğiz. Umarım dediğim gibi tam da onların hayalleri doğrultusunda güzel günlere en kısa zamanda ulaşırız diye umut etmek istiyorum.